Uzun bir aradan sonra tekrar merhaba. Ee, Efes'e gelmişken size Celsus Kütüphanesi ile ilgili küçük bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Daha önce çektiğim video yaklaşık bundan bir, bir buçuk yıl önce çekmiştim ama ses sıkıntısı olduğu için yayınlayamamıştım. Gelmişken de Celsus hakkında çok kısa bir video çekmek istedim. Celsus Kütüphanesi olarak biliyoruz hepimiz ama aslında bu yapının ilk inşa edilme amacı bir mezar, bir heron. Yani bir mezar anıtı olarak inşa ediliyor. Asya prokonsülü var. Tiberius Julius Celsus adında milattan sonra yüz altı yüz yedi yılları arasında prokonsüllük, yani genel valilik yapıyor Batı Anadolu'da. Bu genel vali adına oğlu Julius Aquilia tarafından milattan sonra yüz on yedi yılında bu yapı bir mezar anıtı olarak inşasına başlanıyor ve daha sonra da e, bilinmeyen bir sebepten dolayı kütüphaneye çevriliyor. Milattan sonra yüz on yedi civarında da bittiği tahmin ediliyor. Ee, çok mimari anlamda aslında oldukça güzel bir yapı. Dış cephesi çok süslü. Bu da dış cephe için ne kadar para harcandığını bize gösteriyor. Buradan baktığımızda yapı iki katlı gözüküyor ama normalde üç katlı. Dış cephe bir illüzyon sağlamış burada. İki katlı olarak görünüyor. Ee, şu kısımlara bakarsanız da bakın dört adet heykel gözüküyor. Zaten bunları ben birazdan yakın çekimde size göstereceğim. Bize bu mezarın ilk başta tabii yapıldığı kişi olan Celsus'un erdemlerini anlatıyor. Hatırladıklarım içinde Sofya, Arete, Episteme ve Enonia var. Sofya bilgelik demek. Ayasofya kelimesi de zaten buradan geliyor. Yani Ayasofya kutsal bilgelik demek. Burada da Sofya Celsus'un bilgeliğini temsilen buraya konmuş. Arete var. Arete erdem demek. Celsus'un erdemini simgeliyor. Enonia var. Enonia muhakeme gücü. Ee, Celsus'un dediğim gibi gene muhakeme gücü burada bize gösteriliyor. Ve son olarak da episteme. Episteme de bilim demek. Celsus'un erdemleri gösterilmek istenmiş. Birazdan da zaten size yakın çekim olarak bu heykelleri göstereceğim. Tamam. Şimdi yakın çekim heykellere bakalım. Biraz önceki e, çekimi arkadaşımın kamerasından yaptım. O yüzden daha net, daha profesyonel olabilir. Bunu cep telefonundan yapıyorum. Kameram çalındı. <laughs> Lanet olsun hırsızlara. Ee, şöyle yakından bakalım bu dört adet esin perisine. Burada dediğim gibi Sofya var. Sofya bilgelik demek. Bu arada bu heykellerin orijinalleri Viyana Müzesi'nde. Avusturya'da. İşte burada da dört adet erdemi dediğim gibi Celsus'un betimlenmiş, simgelenmiş. Yalnız dediğim gibi çok pahalı bir yapı. Zaten bu işlemelerden de o yapının ne kadar pahalı olduğunu görebiliyoruz. Şöyle bakarsak daha net anlaşılacak. Galiba karanlıkta çıkıyor, benim acil bir kamera almam lazım. Arete. Arete Erdem. Burada onu görüyoruz.
Gelsene, gel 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 gel.
Ee, Enonia.
Ennoia daha doğrusu, e, şurada göstereyim. Ennoia muhakeme gücü. E, burada gözlüğünü düşürmüş. En sonda da episteme, benim en sevdiğim bilim demek. Ki onun da zaten başı da <laughs> yok. Şöyle ben size detaylarını bakın göstereyim. Muhteşem bir yapı. İncelediğimizde sütunları görüyoruz ama çok karanlık çıkıyor galiba. Neyse, iç mekana bakalım. Ee, iç mekan dediğim gibi üç katlı. Dışarıdan iki kat bize gözüküyor ama iç mekan üç katlı. Ee, burada rulolar içinde e, ahşap e, dolaplar varmış. O dolapların içinde de rulo, rulolar varmış. Onlar da saklanıyormuş. El yazması on iki bin tane parşömenin zamanında burada yer aldığı düşünülüyor. Zaten Tiberius Julius e, Celsus yaklaşık yirmi beş bin dinariusluk bir e, miras bırakmış. O yap, paranın çok büyük kısmında bu yapının inşasında kullanıldığı düşünülüyor. Bu kütüphanede e, işte böyle bir yapı. E, kameranın, daha doğrusu telefon açısı dar olduğu için çok size gösteremedim. Biraz görüntüler karışık olmuş olabilir. Onun için özür diliyorum ama e, videonun ilk kısmında detaylıca yapıyı açıklamaya çalıştım. Bu da şöyle yavaşça bakalım iç kısımdan görüntüsü. Videolara e, devam edeceğim. Vaktim oldukça böyle antik kentleri gezdikçe, ama dediğim gibi önce iyi bir kamera almam lazım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.